Neden 7? Yeryüzü 7 tabaka biliyorsun. Gökler 7 tabaka. Evren 7 kat. Demek ki birisi belirlemiş. Seçmiş. Yoksa biri 7, biri 3, biri 7, biri 11 falan olurdu. Hepsi 7 olsun demiş. Çaktı mı işi? Ben Lucifer olarak bildiğin kişiyim. Geleceğim bir dakika. <clears throat> Biraz ışık sorunu var da. Şey ayarlayayım dedim. Evet. <clears throat> Lucifer Mehdi oluyor. Sürpriz. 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 Gerçek Lucifer Mehdi olanlar, evet. Hı-hı. Nereden biliyorsun? Çünkü 3 6 4 alttan geliyor. Onu ispatladım mesela. 3 6 yani şeytanın numarası dediği şey aslında Kur'an'daki ayet sayısını almış. 4'ün birini atmış, uyanıklık yapmış, 3 demiş. Anlaşılmasın yani. Kur'an'ı şeytandan kabul ettiği için bana şeytan diyor, anladın mı? Aslında Mehdi'nim. İkinci İsa, ikinci Musa mı diyeceksin? İkinci Muhammed mi? Ya da o toplumlara bir işaret miydi onlar? Tam kestiremiyorum şimdi ama. İkinci İsa aslında değilim. İkinci Musa değilim. Onlara yardımcı olmaya çalışacak bir kıyamet alemi. Mehdi bu işte. Yani İsa toplumunu, Musa toplumunu ve Muhammed'in toplumunu kurtarmaya çalışacak. Genel bir kurtarıcı. Aslında ikinci İsa ya da ikinci Musa değil. O işaretler o toplumlaraydı. Bak sizin Musa'ya yardımcı olacak olan burada der gibisinden, yani bir işaretti o. God sent, evet, o Musa ile ilgiliydi. Moses sent aslında, yani şöyle var ya, evrende göründü ya, ben YouTube'da o sırada Mehdi olduğumu Adnan Oktar'dan öğreniyordum işte. Yani tanıyamadı, sonra aksilikler oldu. Benim de hatam oldu orada. Acemilik. Neyse. Yani niye yedi? Değil mi? Demek ki belirleyen var. Kim o belirleyen? İsa'nın toplumuna, Musa'nın toplumuna ve Muhammed'in toplumuna, Müslümanlara. Yani eğri yoldasınız, hadisler yalan dolu diyecek olan Mehdi'nin tanrısı. Yediği belirleyen o işte. Beni seninle karşılaştıran. Çünkü o olacakları, olmuşları, olacakları bilendir. Her şey bilir. Zamanın ötesindedir, anlıyor musun? Zamanı o yarattı zaten. Hı. Bu şekilde biraz akılları zorlayan bir durum. Onu kavramaya çalışmak şu an neredeyse imkansız yani. Çünkü bizim olağanüstü derecede yani nasıl derler, Olağanüstü derecede üzerimizde bir güç sahibidir o. Anlıyor musun? İlktir, ilk. İşte 7. Sır, 7'nin sırrı buradan geliyor. Niye 7 yapmış? Akıllı olanlarınız anlayasın diye işte. Hani ateistler diyor ya, rastgele yaratılmıştır falan filan. Rastgele ise niye hepsi 7 arkadaşım? <laughs> Madem rastgele diyorsun. Hadi rastgele o zaman. Ben de aranızdan seçeyim Müslümanları. <laughs> O seçiyor daha doğrusu. Ben aracı oluyorum. Onun için yapıyorum videoyu. Yani vesile olmak. Onun nuruna bir ışığım yani. Nuruna bir yardımcı oluyorum işte. Işık getiren derken bu diyor işte. Light bringer dedi bu işte. Işık bu. Gerçek Tanrı'yı işaret ediyorum sana yani. Şeytan diye bildiğin aslında gerçek Tanrı. Papazın şeytan dediği Allah'tı. Tamam mı? Ondan 3-6, 4-6'dan çevirdi. 4-6'yı 3-6 diye belirledi yani. Çaktım işi. Satanist. Ateist. Jeton düştü mü? Hı. Yani papazın şeytan dediği senin belki annen namaz kılıyorsa bilmiyorum. Annen ibadette kişi yani. <laughs> Yani Allah'a ibadet ediyorsa, namaz falan kılıyorsa, namaz öyle değil bu arada. Orijinali ben anlattım. Aha, bulutlar kelek attı. Aha, dünya kararıyor. Aha. Kıyamet de böyle bir şey olacak işte. Böyle karanlıkta, daha da bir zifir bir karanlıkta kırmızı bir ışık üzerine geliyor olacak işte, lavlar işte üstüne doğru gelecek. Onun da işareti benim işte. Yaklaştığının o günün. İki işaret kaldı. Dikkat et. Don't miss me. Honey. Don't miss me. <laughs> Mecburen hava karardı. Mecburen ampulü açtık. Sigara içiyorum. Mehdi olmama rağmen içiyorum. Niye? Çünkü haram olmadığını biliyorum. Mekruh. <laughs> Sahte Mehdi Erdoğan sizi kandırıyor. Ülkenizi tokatlattırıyor, sömürtüyor bir güzel. Buradaki Barzani'dir o, anlıyor musun? Ülkenizi sömürten biri, Amerikan mandası etmiş biri. Anası mı öküzü mü ne diyeceğim. Ve ama bir şey unutmuş, kritik bir şey. Sizin çıkarınız olan bir şey unutmuş. Patronun yararına olan bir şey. Yararına olmayan bir şey. Türkiye doları çıkarmayı unutmuş tabii. Patronların yükü artar değil mi? Ondan vatan millet çıkarıyor muhabbeti yapıyor. Ülkeyi sattı halbuki. <laughs> Tamam mı? Normalde dolarla çalışmanız lazım arkadaşlar. Feci kekleniyorsunuz. Yani o kadar ki sizin bu milliyetçi duygularınızı kullanıp sizi böyle 15 ucuza çalıştırıyor, öyle söyleyeyim. Ha, şimdi 15'e böl. Şimdi kaç oldu? 12 falan olmuş ya. Düşmüş mü? Öyle bir şey olmuş. Ters olmuş. Ha, ilginç. Ha, ne oluyor? Hadi hayırlısı. Ne olduysa artık. Birisi müdahale etmiş ne? <laughs> 15, 13. Hı.
Onu anlatmışım. Dolar 30 değil 130 olsa ne yazar? Bir filmine bak. Ben çözümü anlattım size arkadaşlar. Mehdi de burada. Amerika falan tırışka tırışka bir şey yapamaz size. Yani işi ilmini bilirsen, ne yapacağını bilirsen bir şey yapamaz. Kaldı ki Amerika'nın bayrağı demişim bir videoda. <laughs> Dedim heyecandan şey, yanlış söylemişim. Amerika'nın parasındaki, Amerika'nın parasındayım ya, öyle söyleyeyim. Şu olay var ya, Lucifer benim işte. Deccal, Lucifer aynı kişi. Omen. Adamın parasındaki kişiyim ya, haberi yok. <laughs> Lucifer evet. Parasında üçgen içinde bir göz var ya, o göz benim göz oluyor. Evet. <laughs> Lucifer diyorlar. İlluminati keklendiğini, feci keklendiğini anlarsa, bu şeytana tapan grup şeytan diye bildiğin aslında Allah olduğunu anlarsa, dünyadaki değişimi bir fark edebilir misin? Yani bir tasarlayabilir misin kafanda, şöyle bir hayal et. Bir dakika, bir şeytan diye Allah'ı mı tapıyormuşuz? Değil mi? <laughs> Enteresan değil mi? Rabbim böyle muhteşem senaryolar yazar. <laughs> Tanrım yani. Tek tanrı, o yediği seçen işte. Görünmez. Ve olağanüstü güçlere sahip. Bütün güçlerin sahibi, öyle söyleyeyim. Bütün güçleri tasarlayan zaten. Yani olağanüstü. Olağanüstü. Kelimenin tam anlamıyla. O kadar ki yani daha göstermiş kendini, paramparça olmuş, öyle söyleyeyim. Ufak. Musa görmek istemiş ya, anlatmıştım. Musa peygamber. Kur'an'da bahseder. Kur'an değiştirilemez, değiştirilemeyendir arkadaşlar bu arada. Bu Kur'an'ı biz indirdik. Elbette biz koruyacağız ayeti vardır. O dediğini yapar. Mutlaka dediğine sadıktır. Yani kim sana uyarsa cehenneme, seni de onları da cehenneme tıkacağım dediyse tıkar arkadaşım. Cehenneme, yani şeytanı izleme cehenneme gitmek istemiyorsan. Çünkü dediğini yapar. Mutlaka. Ama Müslümansındır, şeytan uymuşsundur. Bir süre takılırsın, sonra çıkarsın. Eğer cehennemliksem, şöyle diyebilirsin dualarda. Rabbim eğer ben cehennemliksem lütfen beni orada kalıcılardan eyleme. Sonsuza gelecek çünkü bazıları. Sonsuza dek. Dikkat et şeytan ve satanist mesela sonsuza dek kalacak. Onun için satanist uyar. Onun şeytan sandığı Allah Lucifer dediği de Mehdi oluyor. Feci oyuna getirmiş. Papazların masalına kalmışlar. O lanet olası beni şeytan oldu diye tarif eden var ya. Geçmişteki papaz. Satanisti bile kandırmış yani papaz. Yani <laughs> anasını satayım. Müslümanı ayrı kandırmış. Deccalleri Mehdi diye anlatmış. Mehdi Deccal yapmış. Müslüman ayrı kandırmış, satanist ayrı kandırmış. Papaz, iblis. Geçmişteki kahinler, papazlar. Onun uyanın arkadaşlar. Gerçeği benle öğreneceksin işte. Gerçek Mehdi'ni. Lucifer gerçek Mehdi oluyor, evet.
Ve namazda secde olayını da anlattım. Yerleri öpmüyorsun arkadaşım. Tarifi var Kur'an'da. Diz çöküyorsun, öne doğru eğiliyorsun. Saygı gösteriyorsun şöyle. Hani bir de sevdiğin dostun gördüğünde böyle yaparsın ya, onun gibi. Bu. Yerleri öpmüyorsun, korkma. Din son derece kolay. 3 vakit ikişer hareket. Tamam mı? Onların şeytan değil. Rabbin. <laughs> Papazın masalına kanma. Papaza kanmış. Sataniste kanma daha doğrusu. <laughs> Satanist rahiplere. Gerçek Lucifer Mehdi olandır. Bunu bil. Tamam mı? Rock yine dinle, sorun değil. Ben seviyorum, dinlerim. Müzik, dans, güzel, rock, güzel, severim. Shiva da benim, evet. <laughs> Aynı kişi. Hindular da uyar. Farelere tapınmasınlar, tamam mı? Farelere, ineklere falan tapınıyorlar. Mahvolacaklar. Shiva bir uyarıcı aslında. Mehdi oluyor. Onu da o şekilde anlatırsın. Sonradan gelecek afetler bana ait değil. O bana yıkım tanrısı demiş. İşte kainler. Yalan. O yanlış anlamış daha doğrusu. O gerçek Tanrı'nın gücü. Allah yani gerçek Tanrı'dır. Tek Tanrı. Ve şu an dünyada bir tek kutsal kitap var değiştirilemeyen. Bir tane. Sadece bir. Kur'an-ı Kerim. Ama lisan Arap'ta tercüme edeceksin. Başörtüsü uydurmuşlar. Dikkat et. Başörtüsü diye bir emir yok. Arapçayı değiştirmişler. Buna dikkat edin. Lisan Arap'la çevrilmiş mealleri okuyun. İlk Arapça sözlükle çevrilmiş olanı. Sonra çünkü yobazlar, şeytanlar müdahale etmiş, değiştirmiş. Gelmiş onun kafasına sıcaktan taktığı şeyi emir gibi anlatmış. Sıcak, orada erkek de takıyor Arabistan'da. Kafasına bir şey. Yani türban gibi. Niye? Güneş var. 40 derece, 50 derece. <laughs> Anladın mı? Başörtüsü emir değil. Avrupalılar da uyar. O yüzden hani İslam'a sormasınlar. Hı. Rahat takıl. Bikini olmazsa bikini geçsin. Yine Allah affederbilir yani. Özür dilerse evet affeder. Tamam özür dilerim. İşte nefsime uyuyorum, affet falan dersin. Yine affedebilir. Affedebilir, evet. Hatta bir ayette söylüyor. Kitabı Kur'an'ı kabul edenlerden de nefsine uyanlar ve açıkça kendine zulmedenler vardır diyor. Yani aşırı giden, günahta da aşırı gidenler vardır diyor. Biliyor her şeyi ama dayanamıyor, yeniliyor. Yani Rabbin her şeyi bilir. Değil mi? Dolayısıyla rahat ol, dürüst ol, özür dile. Onu kabul ettiğini, tanıdığını ona ilet. Bildir ve ateşten kurtul. Tamam arkadaşım. Yani dünya rastgele oluşmadı, ateistleri tekmeli. <laughs> Dünya rastgele oluşmadı. Kendinden olmadı. Yoksa biri 3, biri 5, 7 falan olurdu. O anlatım ya işte. Biz takdir etmiş. 7 kat olsun demiş. Yer katları için 8, 7 kat var ya. Gökler de 7 olsun. Hatta evren de 7 kat olsun demiş. Anladın mı?
Bunu anlatabilirim. Gerçek Tanrı görünmez olandır. Anne ya da baba değildir. Hristiyanlara kanma, Yahudilere kanma. Onlar saçmalıyor. Bunlar rüyalarından yazmışlar. Tevrat yakılmış, gerçek Tevrat yanmış, sonra yeniden yazmış. Öbürü de İncil tamamlanamadan havariler hatırladığı kadarıyla yazmış falan böyle. Kimse eğri büğrü karıştırmış, şeytan girmiş araya falan. Yani şu an sağlam olan tek kitap Kur'an. Tamam. Kur'an, Kur'an, Kur'an demiyorsan Kur'an, run man run. <laughs> Evet. Süre doluyor. Neyse. Bir toparlayayım. Özetlersek bir yaratıcının var olduğunu nasıl anlayacaksın? Rastgele olmadan ateisti o tezini çözeceksin, rastgele oluştuk falan lafını nasıl çözeceksin? O zaman evrende rastgele oluşmamıştır. Birisi 7 olsun demiş. Tamam. Bunu anlatmaya çalıştım burada. Yani akıllı, akıllı, akıllı olan anlar. O zaman biri 3, biri 5 olurdu. Niye hepsi 7? Demek ki birisi takdir etmiş. Böyle olsun demiş. Ve dünyada bir tek değiştiremeyen tek kutsal kitap var. O zaman demek ki doğru yolu İslam diyecek. Mehdi de burada ben Lucifer diye biliyormuşum, şeytan sanıyormuşum değilmiş diyecek. Şeytan düşecek. Böyle Biden da oynar belki ha. Efendisini bombalamaya kalkmaz ha. Biden. İslam ol canım, hadi bakayım. Evet, yani bombalamaya gelirsen ben de seni bombalayacağım, onu söyleyeyim yani. Yani o yani dostum bombalayacak. Yellowstone helak olacak. Amerika ülkenin üçte ikisi helak olacak. Kendine ne dersin? Biden'cığım ben uyarayım. Yani Lucifer dediğim Mehdi oluyor. Yani ikinci İsa gibi biri. Yani ikinci İsa, yani İsa, Musa toplumuna ve Muhammed'in toplumuna, onlar da bozuk durumda. Biliyorsun sizin gibi eğri büğrü kitaplar okuyor. Size bir uyarıcıyım. Dinlerseniz kurtulacaksınız. Ben de birleşirseniz şu üçgeni kurabilirsek, Yahudi Hristiyan Müslüman ele verirsek kurtulursa güzel, ne güzel. Ama aksi halde Dünya Savaşı'na girersiniz. Birbirinizi yok edersiniz arkadaşlar. Kıyamet gibi olur. Tamam mı? Biden'ı da uyardık. Evet. Uyarıları yaptık. Lucifer'ı bombalamaya kalkmaz. Lucifer'a bulaşma çocuğum ya. Hı? Mehdi'nin oluyor da. Hı. Kendini yanıltıyorsun. Şeytan falan değilim, tamam mı? Hı. O Lucifer aynı kişi. Mehdi oluyor. Biden uyar. Bombalarsa Allah da onu bombalar. Onu söyleyeyim yani. Yellowstone'u beklesin o zaman. Gazabı beklesin öyle bir şey yaparsa. Planlıyorsa. Bu şekilde uyarayım. Uyarıcıyım ben. Ben terörist değilim ya. Kimseyi öldürmeye gelmedim. Uyaracağım. Uyarıyorum. Onu yapıyorum. Görevimi yapıyorum, tamam mı? Ama dinlemezseniz bir şey yapamam. Korkunç şeyler olabilir. Hoşçakalın. Süremiz oluyor da.